Aa evet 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 evet.
Durun bekleyin, sıkmayın kimseye.
Geliyorlar ama.
Pardon. Gelene sıkın.
Son yardım kitini de Aksoy alsın. Hadi arkadaşlar lütfen temkinli temkinli hep beraber takımca gezelim.
Vurun lan şuna.
Sıkma. Şöyle klik at.
Hadi gidelim.
Bak adama sıkıyorum, adama gitmiyor.
Bana da sıkıyorsun.
Ölün lan olan hepiniz. Pardon kanka. Özür dilerim.
Ağzıma sıçtın. <laughs>
Arada seni bir kaynattık ama. Let's go.
Buradan buradan.
Sen aşağı atlıyorduk. Şurayı temizleyelim hocam. Lan oğlum bana sıkıyorsun lan. Lan. Ha, bana sıkmıyormuş. Arkadaşlar. I need help. Tamam. Şunu öldürür.
Dilci var, dilci şurada.
Lan öl lan. Aksoy mikrofonu mu kapalı?
Kayra nerede? Kayran da kapalı herhalde.
Lan Aksoy boşta gözüküyor.
Yo.
Lan Aksoy beni takip ediyor.
He AFK. <laughs> İyi iyi, böyle olması iyi.
<laughs>
<laughs> Daha verimli.
Lafta beni takip ediyor. <laughs>
Daha verimli, daha verimli. Gel oğlum. Aksoy gel oğlum.
Gel silah al. Silah al, silah al.
Aldım ya bunu. Pompalı aldım ben veyahut da.
Bebek cadım var la burada.
Şatkanı çektim ben.
Ananı. Aha şey var burada, kit var.
Tamam ben sıktım. Beyler bana bir basabilen olacak mı diyecektim. Dur ben kendime basarım.
Ne bakıyorsun lan?
Yine öldük arkadaş. Kafayı yiyeceğim ya. Oğlum. Aksu gel oğlum.
Çıkamıyoruz ki oradan.
Yo buradan çıkamıyormuşuz.
Yukarı kata çıkacağız herhalde.
Aynen aynen yukarı yukarı yukarı. Benzini almıyoruz değil mi?
<laughs> Kanka o diğer bölümdü. Oha! Bir şey yok, bir şey yok.
Bak bak yine beni. Oğlum bana fokuslanmayın lan bir. Doldur oğlum.
Üzerime yuvarlandı amcık.
Valizler niye başlattın?
Kanka senin bot aldı.
Kanka kendi başladı ya.
Sanki AFK yaptı sen <laughs> Yasin arkası takıldın ama.
Ha, iyi.
Yanlış yere gidiyorsun lan manyak.
Da burada şeyler var.
Sen geldin zannettim.
Molotof var burada, alın istiyorsanız.
La Yasin ölüyorsun ama.
<laughs>
La sıkıştım. Heh tamam tamam.
Yasin dur dur dur.
Eyvallah. Kral. Sağ olasın. Babuş.
Tamam mı?
Bak biri beni vurdu, stop shooting mi diyor bak.
La bu kaldım la. Heh.
Ben yine sıkıştım ya. Ha. İkimiz aynı anda sıkışmış.
Heh. <laughs> Hadi hadi.
Ulan neydi? 7.65 miydi neydi bu ya?
Ettirme ettirme.
İyi para, güzel para.
Ben pompalıyı çektim valla.
Ne gülersiniz ya.
Bak arabaları sıkmıyoruz.
Alın.
Ahmet.
Kanka
Ahmet.
Ya ya Kayra yaptı.
zombi. Al Barış diyor bak. Ahmet diyor bir de zibidi herif ya.
<laughs>
Arada birbirinize sıkıyorsunuz lan.
Aramızda piç var piç.
<laughs> Piçtir bu piç.
Aa, çok zevk alıyorum.
<laughs>
Çekilin lan. Marazali gibiyim.
Lan ne oldu? Lan amına koy. Amına koy. Yardım edin amına koyayım.
Ya bırak böyle şey, bırak bırak la bırak.
La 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 la.
<laughs>
<laughs>
La yukarıda ne oluyor oğlum? O ses ne?
Ay yukarıya niye çıkıyorsun sen manyak?
Nereden gideceğiz?
Tek başına çıkıyorsun, gel şurada yardım et de beraber çıkak. Bu ne lan? Tabancaymış.
Selamünaleyküm, selamünaleyküm.
Karnına nasıl çıkacağız ya?
Bak bir şey diyeyim mi? Bundan sonra bir de PD aktık mı var ya abo.
Oğlum 157 pingle oynuyorum. Bu ne ya?
Ya yağmur başladı ya.
<coughs> Allah ya Rabbi şükür elhamdülillah.
107 ping mi?
150 ping. 130.
Ben nereden gidiyoruz ya? La ilahe illallah ya. Beni terlettin Aydo ya.
Gel gel Barış gel gel dışarı gel. Burada köpek var.
La bırakın onu ya.
Oha burada tüfek var.
Aa şey burası şey evlendirme yeri, gel gel evlendirme yerindekileri öldüreceğiz.
La şeyleri kurtarmayacağız mı bizim gacıları?
Evet evet kanka işte gidiyoruz. Aha tüp var. Tüpe sıkmayın. Aha bak bak düğüne geldik, düğüne geldik.
İki oyun havası oynayak da öyle gidelim.
Bana uyar.
Ula emmi oğlu horon da teperiz değil mi?
Arkadaş üstüme atladı, üstüme atladı.
Bırak la bırak. La bırak la bırak. Dilci dilci beyler.
Lan cadı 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 cadı.
Dil.
Hadi hadi.
La dilci dilci. Aksoy.
Çekil.
Lan cadı amma koyuyor.
Aksoy yardım et.
Cadı anamı sikti amına koyayım.
Aksoy.
Oğlum cadı cadı. Oğlum cadı diyorum herkes kafasına göre takılıyor ya.
Düştün mü?
Lan oğlum.
Öldün mü lan?
Öldüm tabii, cadı öldürdü çünkü.
Ulan koşamadım ben sana.
Lan amınıza koyayım. Aman.
Bu ne la, damatlar gelmiş.
Ulan cadı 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 diyorum ya.
Gel gel burada bir şeyler var.
Burada silah vardı ya. Silah deposu vardı burada.
Akşey nerede la bizim Kayran ceset? Nasıl canlandıracağım Kayra'yı?
Aha bu ne lan?
Burgayla
<laughs>
Keskin nişan çıktı.
Kayra nerede? Kayra nerede oğlum?
Hayran canlandırabiliriz bence.
Kayra nerede ki? Cesedi nerede? Kayra?
Aha adrenalin adrenalin.
Canlandırırsın da nerede olduğunu bilmiyorum ben.
Aha buradasın tamam. Gel la gel.
Aynen.
Nasıl basıyoruz oğlum?
Bir
Bas bas
Sağ
şey diyeceğim.
adrenalin bas.
Gelin adrenalin var.
tık gibi
Ölüyorsun ya oğlum.
Bir şey yok bir şey yok. Gel.
Allahu Ekber. Aydınlandım amına.
Ayağım kaydı kalktım.
Beyaz ışık.
Ben bu arada bunda oynayacağım.
Da işte tak takla oynuyorum ama.
Kayra gel gel.
Adrenalini bastım, basmışım amino asidi taş gibi.
Bas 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 tüm hepsini bas amına koyayım.
Adrenalin var bu arada. Adrenalini alın.
Evet basın bas.
Basın.
Fulluyor canım.
Sonra bir daha alın.
Birkaç tane basabiliyoruz mu?
Evet canını fullledin.
Ne oluyor la biri?
Ah nasıl diyor karı, ne diyorsun karı?
Oy, zombiyi parçalıyor la bu.
Hadi gidelim.
Karı da poşet gibi hırdalanmış.
Bir dakika dur ben biraz daha can yenileyim.
Bir kere daha basayım şu adrenalini. Hadi gidelim.
Sniper alayım ya.
Ha, bir tane cebime alayım.
Sniper'ı seviyorum ben.
Ananı.
Ben de sniper aldım.
Let's go, let's go. Kafasına atladı.
Gelin lan.
Sıkıyor biri.
<laughs> Benim.
Ya aptal bebe ya. Bebenin hiç beyni yok ya. Hayır.
Ya salak mısın? <laughs> Lan abi ya. Lan abi ya.
<laughs>
Ya yapma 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 yapma. İçeriye boss girdi.
Lan kapıyı kapatsanıza ya. Allah Allah.
Oğlum ne malsınız, bir şımarmayın la hemen. Hemen bir şımarmayın la.
<laughs>
<laughs>
Sıkıyor biri diyor. Zombiler sanki ateş ediyor bunu.
Tank katili ya.
Ahmet izlemiş.
<laughs>
<laughs>
Yine sıfır bebe.
<laughs>
Cadı avcısı. <laughs>
Orospu çocuğu. Oyun dalga geçiyor ya.
Cadıyı görmedik ya lan.
Ben cadıyı vurmuşum lan. 20 nasıl vurmuşum?
Sen cadıyı okşamışsın amına koyayım.
Kanka Kayra ağzına sıçmış, sen dokunuşla öldürmüşsün. Benim bir tane ilk yardımım var. Ben basıp sen de alacağım diyecektim. Aç gözlü köpekler bırakmadı.
Başını alırsın.
<laughs>
He basıp bir tane daha. Yok canım.
<laughs> Hemen kardeşim.
<laughs>
<laughs> Pompalı alacağım ben ya. Let's go.
Oğlum ben buradakini almadım. Gerizekalı. Ben dışarıdan aldım.
Ya, kafana sıkarım konuşma lan.
Ha, gel gel.
Devam.
Bir boşaltalım arkadaşlar.
O ne lan?
Barış arkana bakmadan koşuyorsun la.
E ne yapacağım?
Oğlum el insafla, el insafla azıcık tabi. Takım oyunu la bu. Sen ne yapıyorsun lan? Oğlum seni kim koydu la buraya?
Geberiyorum.
Buradan mı giriyorduk la? Nereden giriyorduk ha?
Jackie!
Jackie!
Muharebe tüfeği ne lan?
Yanıyorlar amına.
Oğlum geliyorlar, arkada geliyorlar arkadaşlar.
Ya
Arkaya help.
yanıyorum.
Aha sıkar.
Arkadaş yine öleceğiz. Nasıl takım arkadaşlarımız var?
Ya beni kim öldürüyor bak valla. Allah Allah.
Mal.
Gel gel buradan.
Muharebe tüfeği nerede?
Sigara çektim ya, sigara.
Sıkar güzel değil ya. Üçlü sıkıyor.
Ben seviyorum lan sıkarı. Üçlü sıkmasını seviyorum.
Buradan buradan.
O zaman
Aa kiti var, kiti var.
Ben pompik devam ediyorum.
Piçin kiti var, kaçıyor. Oraya mı atlıyorduk la? Oradan mı gidiyorduk?
ben içeriden şu borudan falan geçiyorduk diye biliyorum ama.
Öyle yapacağız büyük ihtimal.
Borudan olabilir. Aynen borudan borudan.
Çekiyor beni, çekiyor beyler.
Tamam tamam. En iğrenç bölüme geldik.
Abi lağımda da oynatma şu oyunu.
Ay boklu boklu değil mi?
Aksoy çekil ayı.
Göt.
Bayanlara öncelik ver azıcık.
<laughs>
Başka boru yok.
Bu boru başka boru.
Dur ben şu...
<laughs> Sen niye oradan geçiyorsun Regerind? Salak mısın?
Abi yine beni tuttu. Arkadaş gören atlıyor, gören atlıyor. Kafayı yiyeceğim az kaldı ha.
Gel gel.
Annem de çay getirdi, dur. Şu çayı ben bir karıştırayım da içeceğim dur.
Borudan gidiyoruz diyen kimdi ya? Şurada yer var.
Geldi geldi. Bak Aksoy arkanda, Aksoy arkanda.
Bomba var.
La gerek yok oğlum, hadi gidelim la.
Ananı. Lan yardım.
Geldim geldim.
Lan oğlum.
Bırak la bırak.
Vay uç.
<laughs>
Beni vurdu vurdu boğdu.
Tamam bu silah çok güçlü. Ama işte ben...
Ağrı kesici alın, ağrı kesici. İyi gelir.
Geldiler geldiler, içeride hepsi.
Sen ne yapıyorsun lan yarram?
Ben şöyle bir bomba attım ben de.
Karşıya mı geçiyoruz?
Aşağı kattan karşıya geçiyoruz diye biliyorum ben ama.
Aha ölü oyuncuları canlandırma şeyi.
Yok la geç geç, bu bölüm PD'de de var. Buralar. Aynı harita PD'de de var.
Harbi mi?
Ha. Hatırlamıyor musun sesli görevden?
Buradan inmiyor muyduk aşağı arkadaşlar?
Vallahi aynı harita.
İnmiyor mu? İnin. Kayra.
Her an her şey olabilir oğlum burada. Cadı ağlıyor bak.
Keşke şuraya şuraya gitti diyelim.
Cadı ağlıyor. Gel cadıya bakalım. Vurmayın ama cadı.
Bırakın ağlasın amına, bırakın.
Cadıyı vurmayın ama. Nerede o? Aha.
Tek atıyor bu silah ya, çok güzel.
Ya cadıya iyi ki vurmayın dedik kardeş.
Şadiye niye vuruyorsunuz oğlum?
Cadı çıldırdı.
Wolverine mi çıldırdı? <laughs>
Arkadaşlar bir help alabilir miyim? Eyvallah.
Arkamızda dilci var. Amına koyayım.
Adam çekiyor çekiyor arkadaş. Alo takım.
Lan oğlum.
Sıfır takım ruhu. Adam bana sıkarak koşuyor ya.
Bir canım kaldı am.
Adam bana sıkıyor.
<laughs>
Lan zehirleniyorum.
Allah Allah.
<laughs>
Bir heal var mı ya? Bir can var mı can?
Yok.
Buradan gidiyoruz herhalde, gelin.
Aa yok.
Cephane paketlerini cephaneyi takımda paylaşmak için. Yok, paylaşmıyor.
İbne paylaşsana.
Bak. Oğlum seni keserim bak.
Koy onu yere. Sikmeyeyim belanı.
Şimdi koyayım mı buraya?
Koy koy alalım içinden. Yakın yanıcı bunlar oğlum. Bunlar manyak.
Alın dedik, amına koydunuz.
<laughs> Nerede?
Aa harbi yanıyor lan.
Vurma mal, sınırlı onlar.
20 tane var. Tamam. Sınırlı sınırlı.
Lan bende 2 tane var ya.
Şuraya bombayı atıyorum beyler, bir sakin. Oo. O ne la?
Atladı atladı adamın üstüne, tamam.
Ay ayı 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 yardım.
Aksu'ya yaktım, Aksu'ya yardım. Tamam yanıcı, ben yanıcı silah çıkartıyorum o zaman. Ama beni tuttu arkadaşlar. Bana bir yardım var mı acaba?
Var var dur.
Eyvallah. Ama ananızı var ya. Alayınızı yakarım. Alayınızı yakarım.
Buralar çok zor, haberiniz olsun.
Alayınızı yakarım. Alayınızı bak. Hala koşacağım.
Ben burayı hatırladım.
Hala koşacağım diyor şu. Hala aptallar. Arkadaşlar bir arkaya bakabilecek olan var mı?
Oğlum her tarafı harbi amına koyayım.
Yaka yaka bizi de yaktınız. Ucunda duruyorum ya. Ucunda duruyorum ya şuranın. Hadi gidelim.
Tek benim canım iyi lan.
<laughs> Ne bağırıyorsun lan?
Herkes ölmüş.
Ayı. Arkadaşlar bir sonraki düşün ölmen gerek.
Dur, gel lan ağrı kesici vereyim, gel al gel.
Ben seni canlandırabilirim ya, sen rahat ol.
O zaman ben ölüyorum kanka. Sen canlandır beni. Eziyet çekmemiş olurum.
Balta var.
Bak yok dur, vurabildiğin kadar adam burada sonra.
Kanalizasyon görevi değil miydi la bura?
Ne bileyim de nereden gidiyorduk?
He çok zor burası ya.
Buradan mı gidiyorduk?
Oğlum ben...
Aha aha. Tam yeri.
Bir tane alev veriyoruz.
Arkadaşlar bomba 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 bomba.
Bir tane
Bomba bomba attım, bomba attım, bomba attım. Kaç kaç kaç.
La bombanı
Adam öldü amına koyayım.
<laughs>
ya tam zencisin ya.
Ay ne oluyor?
Ne oluyor be?
Kaldırın. Ben Yasin'i kaldıracağım, ben Yasin.
Ya
Rahat olun.
Rahatsız.
rahat, şu an çok rahatım.
<laughs> Ağlayan cadı var ya. Sıçtık ya. Kaydedemiyoruz mu oyunu?
Kalk la ayağa eşşoğlu eş.
Tane. Beni kaldırın, beni kaldırın.
Niye öyle? Get up, get up, get up. Let's get your ass.
Oğlum. <laughs> Bana sadece moral veriyor amına.
You go.
Buradan değildi.
Gelin gelin, yolu biliyorum, gelin. Ha tamam, bilmiyormuşum. Devam edin.
Şimdi savaşmamız lazım sanırım bir yerde. Ben kime basayım?
Ver birini amına koyayım, ver.
Ben kime basayım?
Gel gel.
Bas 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 bas.
Kayra, Barış gel. Barış çık yukarı.
Eyvallah.
Geliyorlar geliyorlar. Bombanız varsa atın. Bombanız varsa atın.
Alevli silah var. Şöyle azıcık alevlendireyim orayı.
Tamam.
Kiti olan var mı ya?
Barış kenara gel. Barış kenara gel.
Geldim.
Bir dakika.
Lan oğlum.
Kalk
O nasıl
Tamam.
la kalk.
bombaydı lan?
Güzel bombaydı ya.
Tamam.
Gelin gelin, burada şey var. Tesisat diyorum.
Tamam bekle bekle.
Sığınak buralarda bir yerde.
Arkadaşını bekle.
Aa, sonraki düşüşün ölmen demek abo.
Aha ilk yardım var lan.
Dur dur, ilk yardım ben basayım.
La ilk yardımı aldı kaçıyor şerefsiz.
Gel basayım. Gel basayım gel. Hayır bende ilk yardım.
Hayır hayır, zombi ilk yardımı aldı amına koyayım şuradaki.
Yerde de var.
Alın o zaman.
Yerde var bak, oradan alın.
Tamam alın yerden.
Aldın o zombinin şeyinden. Benim canım full zaten. Tamam, yani
Bir şey diyeceğim bak.
Lan ne oluyor?
Barış'a yardım, Barış'a yardım.
adamlar bir yerden geliyor.
Barış'a yardım, Barış'a yardım.
Bir şurada bekleyin, beni korusanız 2 dakika. Yakalım ibneleri. Yansın bu ibneler, su veren itfaiyenin ortamını sikeyim.
<laughs> O zaman
Ya ki.
Jackie size de...
makarna zamanı.
Arkadaşlar biri bana atlıyor, haberiniz olsun. Bir yardıma ihtiyacım olabilir.
Bak yerde cephane var Ahmet.
Yardım arkadaşlar, yardıma ihtiyaç. Aha karı götürüyor.
La
Lan götürüyor beni.
oğlum Yasin senin orada ne işin var amına koyayım ya.
Geldim.
Ulan bir tane şey söyledim, şuraya çıkın dedim ya.
Geldim salak Yasin, geldim.
M4. Kendimi iyileştireyim.
Tamam, bende Scar var zaten.
Arkadaşlar hazırım. Hadi savaşalım bebeğim falan. <laughs> Tamam.
Şurada arkanızı duvara yaslayın, sıkın işte, bu kadar. Adamlar da üzerinize gidiyor.
Ayı geldi.
Sığınağa koşmamız lazım ama.
Dere geliyor dere ya lelel ya lelel.
Lan.
Öldü. Ulan çekilin lan. Durun lan manyaklar. Ben şu sırtı.
Beyler yavaşça ilerleyelim ya, gelin.
Bence biraz bir temizleyelim. Temizlemeye devam edelim.
Tamam temizlendi, gelin gelin.
O zaman
Atlayın.
Dur dur dur, şurayı da şurayı da.
herkes şarjör fulle, şarjör fulle.
Tamam bir tur daha, bir tur daha.
Bir tur daha dön.
Şarjör fulle hemen.
Şuraya iki tara.
Oğlum bunlar ölmüyor lan. Bunlar bitmiyor lan. Lan nereden çıktın lan sen?
Buna koyayım, bunlar ne? Bir tane doğurup doğurup mu?
Solda.
Geliyor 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 geliyor. Çok güzel. Aksu'yu arkada bıraktık. Aa, geliyor geliyor.
Devam edin.
Sol. Sol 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 sol. Tara tara tara. Çok güzel.
Tamam siktir git.
Yukarıdan ben sizi koruyacağım. Gel.
Çık kanka. Çekiyor çekiyor beni çekiyor beni çekiyor beni çekiyor beni çekiyor beni çekiyor.
O ne la, akrobatik hareketler.
Oha oğlum ya.
Ya ölüyorum. Yok iyiyim ben, sizler takılın.
Deli kopardım tamam.
Ben toplarım bunu.
Yukarıya şu götü yukarıya atabilirsek iyi olacak sanki. Evet.
Gel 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 seri gel.
Ay ananı ya.
Gelin hemen sığınağa koşun gelin. Girek artık şu sığınağa.
Boomer var. Tamam.
Aksoy gel.
Daha giremeyeceğiz. Şuraya yapmamız lazım.
Aksoy arkayı temizle.
Beyler buraya hep birlikte gireceğiz. O yüzden herkes gelsin.
Bir dakika buradayım. Ay önümde. Ben şöyle öne geçeyim.
Ay Aksoy arkayı tut sen.
Tutuyorum.
Gel şimdi.
M4 iyiymiş ya adam akıllı çekmiyor ama.
Ahmet gel.
Tamam şimdi öyle.
Şarjörüm bitiyor.
Tamam tamam.
Gel gel sığınağa geliyoruz.
Aksoy tamam sen önden geç. Benim şarjörüm var canım da var.
Onunu satayım.
Ananı sikeyim, sıkın sıkın.
Ananı. Durma.
Oo çok güzel.
İlerle ilerle ilerle.
Rahat.
La Yasin beni deliyorsun eşşoğlu eşek.
<laughs>
<laughs> Elek gibi deleceğim.
Bu ne la?
Öldü. Şunları alın abi.
Ben bir basayım da ondan sonra alacağım da.
Yok yok basma basma.
Lan ne oluyor?
Bas lan bas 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 mevzu var bas. Bunu tamam onu da öldürdüm.
Aha Regerind.
Kaldırıyorum kaldırıyorum. Come on.
Bu hikayede ya.
Benim I don't have ammo yani. Mermi yok. Aha geliyorlar.
Benim de 100 mermim kaldı.
Tamam ben buradan kasapçılık yapıyorum birazcık. Yasin beni delmezsen sevinirim ya.
Bir şey diyeceğim. Buradan çok rahat. Tamam.
Oğlum sırt.
Oğlum ya rahatlama videosu gibi ya.
Gel gel sığınağa gel. Direkt koş boş ver gel. Yukarı çık gel gel gel.
Koş.
Kendimi yaktım.
Lan oğlum manyak. Beni de yaktın.
Koş koş koş, kapıyı kapatacağım. Koş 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 koş.
Ah.
Allah. Kapatıyorum.
Oh.
Ah rahatladım.
Bay Bora. <laughs> Buna Katana'ya 227 kill almış.
<laughs>
Cadı avcısı.
Vallahi.
<laughs>